Görev süresi Haziran ortalarında dolan Essen Eğitim Ateşesi Doçent Doktor Mehmet Fikret Arargüç veda ziyaretleri kapsamında merkezi Almanya'nın Duisburg kentinde bulunan Doğu Türkistan Enformasyon ve Kültür Merkezi'ni ziyaret etti. Ateşe Arargüç, Duisburg'da yaşayan araştırmacı yazar Doktor Ali Şahin Söylemezoğlu ve eğitimci yazar Ali Yağız'dan oluşan heyetin ziyaretini oldukça önemsediğini ve kendisini duygulandırdığını dile getiren dernek başkanı Abdülcelil Karakaş, dernek çalışmalarının yanında Doğu Türkistan'daki genel durum hakkında bilgiler paylaştı. Konuyla ilgili güncel bilgileri paylaşan Abdülcelil Karakaş, Mao döneminden sonra 2016 yılından beri uygulamaların sertleştiğini, bugün itibariyle Çin'in resmi rakamlara göre 3 milyon, gayri resmi rakamlara göre ise 8 milyon Uygur Türk'ünü toplama kamplarında tuttuğunu, kamplarda tutulanların her türlü muameleye maruz kaldıklarını ama İslam ülkeleri başta olmak üzere dünya devletlerinin olaylara sessiz kaldığını, bu durumun kendilerini üzdüğünü ifade etti. ABD Temsilciler Meclisi Eş Başkanı Jim McGovern ve Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Tibet-Çin ihtilafının çözümünü teşvik etmek için ortaklaşa bir yasa tasarısı önerdi. Tasarıda Tibet halkının uluslararası hukukta özerkliğe sahip olduğu ancak Çin rejiminin baskıcı politikaları nedeniyle Tibet halkının haklarından yararlanamadığı, Tibet ve Çin arasındaki bu çatışmanın bir türlü çözülemediği, artık Tibet'in yasal statüsünün uluslararası hukuk tarafından belirlenmesi gerektiği vurgulanıyor. Çin'in güneybatısında bulunan Sichuan eyaletinde sağanak yağışlar neden olduğu sel felaketinde en az 6 kişi yaşamını yitirirken 12 kişi de kayboldu. Gansu eyaletindeki Longnan kentinde de etkisini gösteren şiddetli yağışlar nedeniyle 6 kişi hayatını kaybetti. Diğer yandan Hindistan'da 47 günde şiddetli yağış nedeniyle 102 kişi hayatını kaybetti. Pakistan'da şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde can kaybı sayısı ise 147'ye yükseldi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri Mısır, Ürdün ve İran yanı sıra ABD Başkanı Joe Biden'ın katılımıyla Suudi Arabistan'da düzenlenen Cidde Güvenlik ve Kalkınma Zirvesi'nin ardından basın toplantısı düzenledi. Bin Ferhan, Arap NATO'su diye bir şey olmadığını ve Cidde'deki zirvede İran'a karşı İsrail'le bir savunma ittifakı kurulması konusunun gündeme gelmediğini söyledi. Japonya artan küresel enerji fiyatlarının kış aylarında elektrik sıkıntısı yaratma ihtimaline karşı nükleer enerji kullanımını arttırmayı planlıyor. Başbakan Kishida Fumio 14 Temmuz'da yaptığı açıklamada aktif reaktör sayısını 9'a çıkararak elektrik ihtiyacının %10'unun nükleer enerjiden temin edilmesini hedeflediklerini duyurdu.
Özbekistan Enerji Bakanlığı ve Dünya Bankası'nın ülkedeki ofisi tarafından yapılan açıklamaya göre Özbekistan ve Dünya Bankası güvenilir enerji tedariki sağlamak amacıyla 420 milyon ABD doları değerinde bir proje başlattı. Özbekistan çoğu Sovyet döneminde inşa edilmiş ve ekonomik olarak ömrünü tamamlamış bulunan 250 bin kilometreden fazla elektrik iletim ve dağıtım hattına sahip bulunuyor.